Çok basit faizlerle o paranın ödeme kolaylığını sağladık.
Hatay Vergi Dairesi Başkanlığı İskenderun Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ile İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nın müşterek organizasyonuyla altı bin beş yüz elli iki sayılı kanun kapsamında bazı alacakların yeniden yapılandırılması konulu bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi.
Yine teminat alınmamaktadır. Ee, biliyorsunuz altı bin yüz seksen üç sayılı kanun kırk sekizinci maddesi kapsamında tecillendirdiğimiz borçlarda elli bin liranın üzerindeki tutarlar için teminat istiyoruz. Ama altı bin beş yüz elli iki sayılı kanunda bu hüküm kaldırılmış durumda.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Halil Şahin Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısında ilk olarak söz alan İskenderun Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Alaaddin Özbülbül, vergi konusundaki tüm bilgileri Hatay Vergi Dairesi Başkanlığımızın sunumu ile sunulacak. Bu bilgilendirme toplantısının katılımcılarımız için oldukça faydalı olduğunu düşünmekteyiz dedi.
Bir önceki bilgilendirme toplantısında altı bin beş yüz elli iki sayılı yasanın S G K boyutunu sizlere sunmuştuk. Bugünkü boyutu da vergisel.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Servet Ulutmen ise torba yasası e-fatura vergi mükelleflerimizi ilgilendiren bu tür toplantıların faydalı olduğunu ifade etmek isterim. Tüm katılımcılara bilgilendirme toplantısına gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür ederim dedi.
Bundan sonra zaten e-defter ve e-fatura ile ilgili bir seminerimiz daha olacak. Hepinizi şimdiden davet ediyorum o toplantımıza da.
Torba yasası ile ilgili bir takım açıklamalarda bulunan Hatay Vergi Dairesi Başkanı Nazmi Erol ise bazı kamu alacaklarının yapılandırılmasına ilişkin hüküm içeren altı bin beş yüz elli iki sayılı kanun yürürlüğe girmiştir. Söz konusu kanun hükümleriyle ilgili özel ve kamu sektörünün hazineye olan borç yükünü azaltmak, maliye ve para politikalarının daha etkin bir şekilde kullanılmasını sağlamak, yatırım ortamını iyileştirmek ve kalkınmasının devamını sağlamak amaçlandırılmıştır ifadelerine yer verdi.
altı bin beş yüz elli iki sayılı kanun ile birikmiş olan borçlara ödeme ayrıca davaların sulh yoluyla çözümü kolaylığı da getirilmiştir.
Yapılan konuşmaların ardından sinevizyon destekli olarak torba yasası ile ilgili sunum gerçekleştirildi.